Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator 2'de Türkiye arasında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün en son arkadaşlar Mersin'de kalmıştık. Mersin'den çıkacağız. Ve Adana'ya doğru yolculuğumuz olacak arkadaşlar. Adana'ya doğru gideceğiz. Bugünkü aracımız gördüğünüz üzere Fiat Ducato. Kasalı bir araç arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hüseyin Karadana abimiz yapmış. Buradan da selam olsun. İnşallah videomu izliyordur yine. Önceden videomu izliyordu. Yani bir videomu izlemişti benim. Volkswagen Crafter modu yapmıştım. Onu herhalde oydu. Veya Fiat bu araç olabilir. Tam hatırlamıyorum ama buradan Hüseyin abiye selam olsun. Bayağı güzel bir mod yapmış abi. Ellerine sağlık. Şimdi arkadaşlar aracın şöyle yapısal özelliklerini söyleyeyim. Açıklamada tabii indirme linki var. 1.26 sürümünde arkadaşlar oynuyorum, onu söyleyeyim. Aracı Skoda'nın üstüne modellemiş arkadaşlar. Yani güzel olmuş yine. Fiat olarak gelmiş şu an bizim önümüze. Buradan istediğiniz bir renk seçebiliyorsunuz. Ben beyazı yani şunu seçmeyi tercih ediyorum. Bu daha güzel arkadaşlar. Çünkü tam kasayla uyumlu oluyor. Kasanın rengi değişmiyor tabi, o da var. Şimdi arkadaşlar araçta birçok seçenekler var. Buradan istediğiniz bir polis ışıkları falan filan takabiliyorsunuz. Ayrıca buradan iki tane şu koruma kanı takabiliyorsunuz. Üstüne bir tane güneşlik ve anten takabiliyorsunuz arkadaşlar. Anten zaten şu an takılı. Hatta şöyle yakınlaştırayım, göstereyim bak. Şu an gördüğünüz üzere şu anten arkadaşlar. Evet, anteni de gördünüz. Ondan sonra şuradan standart olarak, bu zaten standart olarak geliyormuş. Burada tabela koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Buralara arkadaşlar istediğiniz gibi şu çamurlukları değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca şu ön taraftaki ızgarayı, yani ızgaranın üstündeki şeyi değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şurası, burada arkadaşlar modifiyeli tamponlar var iki tane. Birisi plastik, diğerisi modifiye tampon. Onunla takabiliyorsunuz. Ayrıca burada lastiklerin bu neydi? Karlıklı, karlıksız. Bunu bilmiyorum arkadaşlar ne olduğunu ama yine de ben bak şu an lastiklere değişiyor. Şunu kullanıyorum arkadaşlar. Bu daha değişik durdu. Buraya arkadaşlar polis sireni takabiliyorsunuz mavi olarak. Yani blue led. Onu takabiliyorsunuz. Burası zaten lastik arkadaşlar. Lastikleri değiştirebiliyorsunuz ve bir sürü lastik seçeneği var arkadaşlar. Jant seçenekleri var. Şöyle göstereceğim zaten şimdi. Şu an görüyorsunuz. Bayağı jant seçeneği var ve ben Fiat Ducato'yu kullanmayı tercih ediyorum. Aynı şekilde arka tarafta bu şekilde ayarlayalım arkadaşlar. Aynı şekilde arka tarafta ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Burası aynı. Şurada ne vardı? Ha, şurada sinyalin şurası arkadaşlar değişebiliyor. İstediğiniz renk ayarlayabiliyorsunuz. Arabayı siyah yapacaksanız siyah olarak ayarlayın. Beyaz yapacaksanız beyaz olarak ayarlayın. Ben bunu yine beyaz olarak ayarladım. Aracın içine geçtiğimiz aracın içine hiçbir şey takamıyoruz arkadaşlar. Sadece ön tabelaya takabiliyoruz. Başka bir şey yok arkadaşlar. Sipariş onaylıyoruz. Yolumuza çıkıyoruz. Ulan çok hızlı konuştum. Vallahi bilmiyorum ne olacak. Bu arada arkadaşlar bu süspansiyon sesi <clears throat> diğer moddan kaldı. Bunun modunu kaldırdım ama ben yine hala ses var. Onu yapabileceğimiz bir şey yok. Hadi bakalım şimdi yolumuza çıkalım ve müziğimizi açalım.
Bugün müzikle gideceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Uğur abiden aldım ben şeyleri. Canlı yayında kullandığım müzikleri. Kullanmak istedim. Ve şu anda kullanıyoruz. FİAT DUCATO ile yoldayız arkadaşlar. Araç sesini duymadınız arkadaşlar. Araç sesi Skoda ile aynı. Yani bunda değişen bir şey yok. Onu söyleyeyim. Yani yine Hüseyin Karadana'ya teşekkür ediyoruz buradan. Çok güzel bir mod. Yani modlarını takip ettiğim biri abi. Hüseyin abi. Yani severim kendisini de. Yani videolarını falan izliyorum. Kanalında takipteyim şu anda. Onu da söyleyeyim. Yani güzel modlar yapıyor. Teşekkür ediyoruz buradan Hüseyin abimize. Yani şu aracın iç dizaynı falan çok hoşuma gitti benim. Bir dakika şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani bayağı güzel. Şunu bir ayarlayayım ben. Unuttu beni. Hadi bakalım. Uğur abi bundan telif yemiyoruz dedi ama inşallah yemeyiz telif yani. Ben de ondan korkuyorum. <laughs> Şöyle geçelim. Adana'ya doğru yolculuğumuz başladı arkadaşlar. Mersin'den çıktık, Adana'ya doğru ilerliyoruz. FİAT DUCATO moduyla. Açıklama bölümünde arkadaşlar 1.26 sürümüne uyumlu olarak şey var. Şöyle biraz sesi kısarsak daha iyi olacak. Of, çok kötü çarptım. Şöyle daha iyi. FİAT DUCATO 1.26 sürümünde var arkadaşlar. 1.20 sürümünde uyumlu var mı bilmiyorum ama büyük ihtimalle vardır. O da varsa koyarım inşallah bulabilirsem. Bulamazsam sadece 1.26'yı koyarım. Onu da söyleyeyim. Hadi bakalım. Doğru ya, ben sevdiğim şarkıları ilerleyeyim arkadaşlar şöyle. Baharları kışları ha. Bu güzel bak bu şarkı. Dinlenebilecek bir şarkı arkadaşlar. Ya genelde arkadaşlar böyle tır oyunlarında şey dinlerim. Mustafa Taş'ı dinlerim. Abi yürü be. 10 saat çıkamadan anasını satayım bir şuradan ya. Allah iki defa para verdi. Allah'ım yarabbim. Yürü lan. Yürü, biz de geçelim hemen seninle birlikte. Hop. Geçemedik lan. Puh. Beleşlik yapacaktım da geçemedim anasını satayım. <laughs> Şöyle ben müziğin sesini biraz kısayım da size çok gelecek büyük ihtimalle de. Onu ayarlayacağım ben. Bakalım. Ya tüm ayarlar çalışıyor. Bak dikiz aynası bile çalışıyor arkadaşlar. Ya sadece arkadaşlar tek sorun şu. Şöyle bir çekeyim sağa, onu göstereceğim. Tek sorun şu arkadaşlar. Şu an gözükmüyor. Servise girdiğimizde arkadaşlar şurada bir tane sol tarafta şey gözüküyor. Silecek çıkıyor. O da Skoda'nın üstünde modellendiği için arkadaşlar. Ondan dolayı gözüküyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi şu uyarı ışıklarını falan yakalım. Bak şimdi bak. Mavi ışıklar yanacak. Hop. Bak şu an polis ışıkları yandı arkadaşlar. Görüyorsunuz plakanın burada. Yani ışıklar da bu şekilde. Yani bayağı güzel ya. Hoşuma gitti benim bu.
Böyle bir çıkış yapalım istersen. Hoppa. Hüseyin abi burada sana teşekkür ediyoruz. Bayağı güzel mod yapıyorsun. Ellerine sağlık abi. Modlarını takip ediyorum. Kanalı takip ediyorum. Bayağı güzel işler yapıyorsun abi. Eyvallah. Videomu izliyorsan tabii inşallah izliyorsundur ya. Hüseyin abi. İnşallah izler videomu. Bakalım yoldayız, yine ilerliyoruz. Ben burada bir aralar bunu dinliyordum arkadaşlar. Biz serviste yani lise zamanında geçen sene hatta 4 sene boyunca biz bu şarkıları full dinledik böyle yani servisçiyle. Servisçi çok kafa adamdı Cihat abimiz. Hani bayağı güzel yani full oyun havası dinleye dinleye yolda giderdik ya. Çok güzel olurdu. Tabi arada böyle gerizekalılar çıkardı, şu şarkıyı değiştirin ya derlerdi. En sinir olduğum şeydi ya. Ya tamam ben yabancı dinleyemiyorsam ama oyun havası da dinlerim tabii ya. Niye dinlemeyeyim? Yani Türk şarkıları çok dinlemiyorum arkadaşlar. Dinlersem böyle oyun havası veya işte Duman dinliyorum. Başka yok. Gerisi full yabancı. La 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 la. Hop yattık anasını satayım. Hop. Düzelir mi? Oha %78 hasar ay maşallah. %84 o nereye çekiyor? Adana'ya çekiyor. Adana'ya gelmişiz zaten lan. Allah Allah ne çabuk geldik. 30 kilometremiz kalmış ama dur. F7 atalım o zaman, buradan da çıkalım başka bir şehre gidelim arkadaşlar. Madem bugün kısa sürdü. Bir Hatay yapalım değil mi ya? Mersin Adana Hatay yapalım bir de. Devam edelim sonra. Şuradan. Şöyle basalım. Hadi bakalım. Adana'dayız şu an arkadaşlar. Adana'yı şimdi göstereceğim. Peşinden de şöyle kapatalım. Hatay'a doğru. Hatay yolculuğu. Oh, Hatay'da bayağı hiç gitmedim Hatay'a ama inşallah güzel bir şehirdir. Yani Türkiye'nin her şehri güzel ama bir Hatay'a hiç gitmedim ya, merak ediyorum şahsen. Şöyle Adana'yı şöyle yukarıdan göstereyim arkadaşlar. Oha bu ne lan? Anlayamadım onu. Böyle Adana'yı yukarıdan sıfır kamerasıyla göstereyim arkadaşlar. Bayağı güzel bir şehrimiz. Adana şehrimiz. Adana'da bu şekilde arkadaşlar. Aslında buradan böyle yol çekip şehre bağlayabilirler aynen. Güzel olur aslında. Stadyum mu yok lan? Stadyum yok mu? Ha şurası mı? Yok. Stadyum yapmamışlar arkadaşlar. Yalnız güzel yapılmış. Ellerine kollarına sağlık yapan kişilere tekrardan buradan teşekkür ediyoruz hepsine. Buradan şöyle soldan. Van Galerisi keşfediliyor. Hop. Arkadaşlar birkaç bölüm böyle üst üste şey gelecek. Türkiye haritası gelecek ki Türkiye haritasını bitirmek istiyorum artık. Yürü be baboş.
Şuradan şöyle sola kıralım. Fiat Ducato ile basıyoruz gidiyoruz arkadaşlar. Baya güzel gittik yalnız ha. Hemen gittik anasını satayım şeye. Adana'ya hemen gelmişiz yani. Şuradan şöyle dönüş yapacağız. Adana'dan çıktık şu anda. Adana arkadaşlar buradan selam olsun. Hatay'a gidelim şimdi. Hop, FPS çok düştü ya. Tamam yeter ya bunu. Geçelim bakalım. Benim sevdiklerimden buradan şunu dinleyerek gidelim. Yavaş emmi oğlum, biraz sakin gel ya. Ne yapıyorsun anasını satayım. Dediğim gibi arkadaşlar çok kaliteli bir mod. Hüseyin Karadan'ın eline sağlık. Yapan abimizin ellerine kollarına sağlık. İnşallah video milyondur abi. İzlerse çok sevinirim yani. Çok kaliteli bir mod. Bayağı güzel bir mod. Ellerine kollarına sağlık abi. Sözlere bak arkadaşlar, müziğin sözlerine bakın. <laughs> Mustafa Taş'ın şarkıları çok iyi ya. Bu konsere çekilen bir şarkısı arkadaşlar büyük ihtimalle. Aman bir kız yolcu. Nişter Taş'ın müziği lan bu. Ama bu çok efkarlı ya, bunu geçelim. Hadi bakalım. Of. 200'ü gördük anasını satayım. Hop hop yavaşlayalım şöyle. Çünkü gişeye geldik. Öküz gibi direksiyon çeviriyorum ya. Bu direksiyon çok kaygan oldu arkadaşlar. Yayını çıkarttım ya direksiyonu. Bayağı kaygan oldu. Kullanışı cidden zor. Ben de tutamıyorum doğru düzgün. Alışamadım bir türlü. Bak hemen dönüyor bak yağ gibi. Hoppa. Biraz sol şerit, sağ şerite dayı ne yapıyorsun? Hatay'a doğru ilerliyoruz. Lan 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 yatma yatma yatma. Ulan orada yatabilirdi ha. Osmaniye'ye gittik, Gaziantep'e gittik. Şuradan Hatay'dan devam ediyoruz.
61 şehre gideceğiz arkadaşlar inşallah. Şu an 25 şehir falan oldu. Hepsine gideceğiz, merak etmeyin. Teker teker. Biz yine bastık ilerliyoruz ama. 200'ü gördük. Araba bağırmıyor artık. <laughs> Tıkıyor arabada. Of of of. Çok kötü çarptım ha. Hiç beklemedim. Aha o da bana vurdu. Oha hayvan herif yavaş gelsene. Ha sen de arkadakine çarp. Dur bakayım şuraya. <laughs> Çok güzel yapmış ha bizim minibüs. Şöyle yapalım. Devam. Dayı ben şuraya gireyim ya sen gelene kadar. Dayı sen nereden gidiyorsun ya? Ha, tamam oradan gidiyorsun. Aynadan bir değişik geldi de. Araba şu an şasi deri gibi bağırıyor arkadaşlar. Şanzıman falan dağıttık arabayı. Şasiler, şanzımanlar. Yine 200'ü gördük herhalde. Araba sesi yok arabada şu an. Hop. Yalnız çarptığımız zaman uçarız arkadaşlar. Ve bir tane daha Fiat. Bu Tırcı dayı ne yapıyorsun sen ya? Allah belanı versin senin ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Yürü lan yürü. Geç. Buradan nasıl o dönüş alacağız ki anasını satayım. Burnu sokmam lazım artık yavaş yavaş. Eyvallah dayı. Dönüşü aldık. Dayı iyi ki yol verdi ya. Fiat o da Fiat'tı. Bu da kapalı kasa Fiat büyük ihtimalle. Bakalım şimdi şöyle. Yok bu aynen benziyor. Yaraları çok <clears throat> Şöyle bakalım. Az kaldı ya. 100 kilometremiz kaldı. 100 kilometrede. Bak yine durdu bak. Yürü birader yürü. Şu tırcı yüzünden biz yattık biliyor musun abi? Pezevengin yüzünden. Öyle bir önüne kırayım onun. Yavşak. Allah Allah Allah. Ay pardon, Ford. Oğlum Ford Fiesta yapmışlar lan adamlar. Bizim kullandığımız vardı ya Ford Focus. Onun bir değişiği. Böyle kulakçıklarla oynuyorum. <laughs> Böyle soldan girelim. Ya şimdi şarkıyı dinleyerek gidiyoruz ya arkadaşlar. Konuşamıyorum ben satayım müzikten dolayı. <laughs> İnşallah sesi, oyunun sesini veya benim sesimi bastırmaz. Zaten onu render'da az bir düzelteceğim de. Hatay'a düz ilerliyoruz. Hatay'a geldik, az kaldı ya. Şu göbeğin oradayız. Bu dert öyle derin ki kimseler. Allah Allah, direksiyon kaydı. Bunun Mercedes'i abi şey yapıyordum. Mercedes alıyordum arkadaşlar. Ama önceden yani ya video çekiyordum da o kadar değil. Yani eski kanalımdayken. Böyle açıyordum müziği, giriyordum online'a, alıyordum yükü. Böyle son ses veriyordum, ilerliyordum böyle ağır ağır. Bir güzel oluyordu. Böyle sola girelim. Allah Allah. Lan göt. Allah Allah. Ya aynana bak ya, aynan yok mu anasını satayım senin. Evet, Hatay'a geldik arkadaşlar. Hatay şehrindeyiz. Yani birazdan Hatay keşfedildi yazacak. Evet, dediğim gibi de yazdı. Şuradan şöyle geçelim biz.
Hatay'ın servisine gideceğim. Serviste bekleyeceğim. Şu tırı geçersem eğer hızlı bir şekilde. Şuradan öyle gireyim. Hemen şuraya sinyal verelim. Evet. Şöyle duralım. Evet. Servise geldik. Hiç aracı yaptırmayacağım arkadaşlar. Direkt şuraya park edeceğim. Şöyle bakalım. Heh, çalıştı. Hop. Az daha gel abi. Hop. Tamamdır. Şöyle müziğin sesini kısalım arkadaşlar. Hatay'a geldik. Hatay şehrimizdeyiz şu anda. Hataylı arkadaşlara buradan selam olsun. Hepinizi çok seviyoruz. Hatay'da bayağı büyük yapmışlar ha. Baksanıza. Bayağı güzel yani. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burası Tokyo'ya benziyor. Hangi Tokyo olur ya böyle. Aynen benziyor Tokyo'ya. <laughs> Oo, futbol sahası güzelmiş lan. Basketbol sahası da mı yapmışlar lan buraya? Yok, scoreboard herhalde. Aynen scoreboard'dur. Futbol sahası. Hani okullarda oluyor arkadaşlar, futbol sahasında basketbol sahası koyarlar. <laughs> Veya basketbol sahasını işte futbol sahasını. O kadar saçma olur ki. Yalnız güzel yapmışlar. Hatay'ı sevdim ya. Bayağı kaliteli. Aynen. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.